Sayın milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, teşkilatımızın kıymetli mensupları, basınımızın güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 14 Mayıs milletvekilliği seçimlerinde hem ilimizde hem ülkemizde partimiz en yüksek oy alarak milletimizin teveccühünü kazanmıştır. İlimizden 3 tane milletvekilinin 2 tanesini partimizden seçildi. Bundan sonraki önümüzdeki 5 yıllık süreç içerisinde İsmail Güneş vekilimiz ve Fahrettin Tuğrul vekilimiz Ankara'da ilimizi temsil etmek üzere milletvekili olarak seçilmişlerdir. 28 Mayıs'ta dün yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hem ilimizden hem ülkemizden %50'nin çok daha üzerine bir oy alarak tekrardan Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Bu seçimin kazananı demokrasi olmuştur. Bu seçimin kazananı milletimiz olmuştur. Bu seçimin kazananı Türkiye olmuştur. Gerek milletvekilliği seçimlerinin, gerek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hem ilimize hem ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bugün itibariyle Türkiye yüzyılı başlamıştır. Teşekkür ederiz.
Kıymetli Uşaklı hemşehrilerimiz, kıymetli teşkilatımızın değerli mensupları, belediye başkanımız, sayın milletvekilimiz, il başkanımız, değerli arkadaşlar. Bugün adliyemizin önünde uzun soluklu bir maratonun sonunda Allah'a hamdolsun teşkilattaki bütün kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın gayretleriyle bir Uşak'ta iki milletvekilliğini hak etmiş bulunuyoruz. Partimiz olarak, AK Parti olarak. Bizler inşallah İsmail Güneş vekilimizle beraber bir abi kardeş hukuk içerisinde teşkilatımızla beraber, belediye başkanımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, belde belediye başkanlarımızla inşallah önümüzdeki süreçte Uşak'ımızı Ankara'da en iyi temsil etmek adına mücadelemizi sürdüreceğiz. Hamdolsun dün akşam, dün yapılan seçimlerle de Türkiye'de de Türkiye yüzyılının başlangıcının ilk adımı atılmış oldu. Şu Sayın Cumhurbaşkanımıza milletimiz güzel bir destek verdi. Karşısında birleşen bütün güçlere rağmen Allah'a hamdolsun yine milletimiz kendi iradesinin yanında konum aldı. Kendi iradesine kimsenin ipotek koyamayacağını ortaya koydu ve Cumhurbaşkanımız tekrardan Cumhurbaşkanı olarak seçmiş oldu. Bugüne kadar girmiş olduğu bütün seçimlerde birincilikle çıkarak demokrasi kahramanı olan bir lidere sahibiz. Allah'a hamdolsun. Rabbim Cumhurbaşkanımıza uzun ömürler versin, sağlık versin. Milletimize onunla beraber hizmet etmekten biz gurur duyuyoruz. Son olarak sözlerimi fazla uzatmadan tabii ki bu süreç içerisinde birçok arkadaşımızın emeği var. Teşkilatımızın emeği var. Kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın, il teşkilatındaki arkadaşlarımızın, Belediye başkanlarımızın, bütün arkadaşlarımızın bu çalışmanın içerisinde emeği var. Hepsine teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda tabii ki bu fedakarlığı en fazla yapanlardan birisi de tabii kendi ailemiz. Eşim ve çocuklarım, annem, babam, kardeşlerim bu fedakarlığın içerisinde yer aldılar. Onlar bizden fedakarlık yaparak hayatlarını bir şekilde sürdüler. Bizler hem toplumumuz için hem şehrimiz için mücadele ederken onlar arkamızda sağlam bir şekilde durdular. Bize destek verdiler, dua ettiler. Onlardan da Allah razı olsun diyorum. Tabii teşkilatımızda bütün arkadaşlarımızın çok emeği var. Ancak ben hasreten burada emek dışarısında herkes yürek koydu ama yürek koyan kardeşlerimizden birisi de Merkez İlçe Başkanımız Mehmet Bayar kardeşimdir. Mehmet Bayar kardeşim Allah razı olsun. Özellikle bu süreçte siyasetin dışarısında bir kardeşlik içerisinde hem il başkanı olduğum dönemde sapasağlam yanımda durdu. Hem milletvekili adaylığımız sürecinde teşkilatıyla beraber, teşkilatımızla beraber yanımızda durdu. Benim şahsım adına en özel teşekkürlerden birisi de Mehmet Bayar kardeşim hak ediyor diyorum. Ona kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii il başkanımız burada, il başkanımız da il yönetimini kurduğumuz günden bu yana Allah razı olsun Himmet Başkanımız beraber yol yürüdük. Beraber yönetimimizde yer aldı. Ondan sonra seçim sürecinde ağır bir yükü sırtlandı ve elhamdülillah teşkilatımızla beraber başarılı oldu. Tabii çok birebir özel olarak sayılacak birçok arkadaşımız var ama gönülden hepsine teşekkür ediyorum. Ama tabii ki de Uşaklı hemşehrilerimize çok gönülden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadılar. Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmadılar. Haritada Tayyip Erdoğan yanında yer almasını Uşak'ımızın vesile oldular. Hepsini köyünden kentine, kasabasından efendime söyleyeyim sokaklarına kadar, mahallesine kadar bize dua eden ve bizim arkamızda duran Uşaklı hemşehrilerimize de hasreten çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok değerli teşkilatımız, çok değerli Uşaklı hemşerilerimiz, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Özellikle bugün mazbatamızı alıyoruz. Hem şehrimize hem de ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii ki bu safhaya gelesiye kadar bizleri aday gösteren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve bizlerin seçilmesi için gece gündüz demeden çalışan Uşak AK Parti teşkilatımıza ve aynı zamanda belediye başkanlarımıza, İl Genel Meclisi Başkanı ve üyelerimize, velhasıl bu davaya gönül vermiş kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Diğer taraftan da tercihlerini Adalet ve Kalkınma Partisi'nden yana ve diğer taraftan da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan yana gösteren Uşaklı hemşerilerimize hasreten teşekkür ederim. Allah onlardan razı olsun. Bu seçimler sonucu kazanan Türkiye olmuştur. Ve dolayısıyla da Türkiye büyüme yönünde bir ivme kazanmıştır. İnşallah bu bulunduğu yerden hiç duraksamaksızın devam edecektir. Buradan kazançlı çıkan 85 milyon olacaktır. Burada tabii bu seçim sonucunda üzgün olan kesimler var. Bunlar asla 85 milyonun içinde olmayan kesimlerdir. Bunlar kim diye baktığınız zaman bunlar PKK, DHKP, FETÖ gibi terör örgütleridir. Diğer taraftan da Türkiye üzerine bir takım emeller olan Amerika gibi emperyalist güçlerdir. Bunlar üzmüştür. Türk milletimiz bu unsurları üzmeye devam edecektir. Biz inanıyoruz ki Türkiye'nin önü açıktır ve Türkiye daha da büyüyecektir. Seçimlerin geçmesiyle beraber artık seçimler geçmişte kalmıştır. Bizlere düşen hem ülkemize hem de Uşak'ımıza hizmet etmektir. Hasbelkader Allah nasip etti. Bu bizim üçüncü dönemimiz. Ve dolayısıyla da şehrimizin ne ihtiyaçları var, şimdiye kadar neler yapıldı, bundan sonra neler yapılması gerekir, hepsini bu konulara vakıfız ve teşkilatımızla, belediye başkanlarımızla beraber inşallah arkadaşlarımızla beraber şehrimizin ne ihtiyacı varsa onları yerine getireceğiz. Şimdiye kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'de verdiği sözleri nasıl tuttuysa biz de Uşak'ta şimdiye kadar ne söz verdiysek hepsini yerine getirdik. Ve söz verip de yapmadığımız hiçbir işlem olmadı. Belki biraz gecikti ama nihayetinde yapıldı. Bundan sonra da bu işlerin takipçisi olacağız. Hem Uşaklı vatandaşlarımızın dertlerini çözmek anlamında hem de kamu kurumlarının sorunlarını çözmek anlamında gece gündüz demeden çalışacağız. İnşallah bu aziz milletimizin bize vermiş olduğu vekaletin gereğini yerine getirmek için canla başla çalışacağız diyorum. Ve bu seçimlerin tekrar hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepiniz saygıyla, hürmetle selamlıyorum.